Sevgili gençler, on ikinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde dokuzuncu haftanın konusu olan Sevr Antlaşması ve Milli Mücadelede Doğu ve Güney Cepheleri konularımızı işleyeceğiz arkadaşlar. Bu konularla ilgili ders kitabımızda sayfa yetmiş ile yetmiş sekiz aralığında konumuzu ders kitabımızdan takip edebilirsiniz. Bu ders videosunu E B A aracılığıyla ve okulumuzun ve şahsi YouTube hesabım üzerinden de siz öğrencilerimize ulaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, bugünün konusu Sevres Antlaşması, yani o meşhur Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Osmanlı tarihinde Ayastefanos bin sekiz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz yirmi Sevr Antlaşmaları var. İki tane antlaşma imzalanmıştır ama yürürlüğe girmemiştir arkadaşlar. Ayastefanos Antlaşması yerine Berlin Antlaşması yapılmış. Sevr Antlaşması yerine ise Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış bir vaziyette masaya oturduğumuz Lozan Barış Antlaşması'nı imzalamışızdır. Yani biz bugün Sevr Antlaşması'nı anlatacağız ama hayata geçmemiş bir antlaşmadır. Ölü doğan bir antlaşmadır. Meşru olmayan, yasal olmayan, hukuki olmayan bir antlaşmadır arkadaşlar. Fakat biz yine de Sevr Antlaşması'yla, sözde barış olan Sevr Antlaşması'yla bize sunulan şartları bir değerlendirelim. Neden biz bunları kabul etmedik ve İstiklal Savaşı'nı verdik? Onu dersin sonunda daha iyi anlayacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Şimdi Sevr Antlaşması'nın nedenleri. Şöyle, birinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla yeni Türk Devleti'nin kuruluşunun dünyaya duyurulması ve bu gelişmelerin İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerini rahatsız etmesi, yani bir an önce bize Sevr Antlaşması'nı dayatma sebepleri arasında gösteriliyor. İstanbul hükümetinin varlığını sürdürebilmek için Mustafa Kemal'in başlatmış olduğu Anadolu Harekatı'nı sona erdirmek istenmesi ve İtilaf devletlerinin Anadolu'nun paylaşımı konusunda anlaşmazlıkları bir tarafa bırakarak, bırakarak bir araya gelmeleri Sevr Antlaşması'nın sebepleri arasında gösterilebilir. Bu gelişmeleri sağlayan, yani Sevr Antlaşması'nın bir an önce hazırlanıp Türk tarafına imzalattırılma telaşı içerisine girmelerinin asıl sebebi aslında Mustafa Kemal'in Anadolu'da başlatmış olduğu Anadolu Harekatı'nın güçlenmesi ve bu itilaf devletlerinin işgallerinin tehlikeye girmesidir. Bu yüzden bir an önce Türk tarafına Sevr Antlaşması'nı ne yapmaya çalışacaklar? İmzalatmaya çalışacaklar arkadaşlar.
bin dokuz yüz yirmi yılının Nisan ayında İtalya'nın San Remo kentinde bir konferans düzenlenerek İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında imzalanacak barışın ilkeleri belirlendi. Unutmayın arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kazananlar kaybedenlere Paris Barış Konferansı'nda antlaşma metinlerini hazırladılar. Fakat Osmanlı Devleti bunlar için büyük bir lokma olduğu için, Osmanlı'nın geniş bir coğrafyaya sahip olduğu için Osmanlı'yı aralarında paylaşabilmek ve sözde barış olan Sevr Antlaşması'nın maddelerini hazırlayabilmek için bizim için özel ayrı bir konferans düzenlediler. Bu konferansın adı da arkadaşlar San Remo Konferansı. Yani Almanya'ya, Bulgaristan'a, Avusturya, Macaristan'a Paris Barış Konferansı'nda antlaşma imzalattılar ve şartlarını hazırlarken Osmanlı Devleti için özel bir konferans düzenlemişlerdir. Osmanlı bu konferansa gözlemci sıfatıyla Tevfik Paşa'yı gönderdi. Osmanlı Devleti açısından ağır şartlar taşıyan bu antlaşma, yani Sevr Antlaşması, San Remo Konferans kararlarını Tevfik Paşa imzalamamıştır arkadaşlar. Ve Tevfik Paşa aslında şöyle de demiştir de diyebiliriz. Hani bu antlaşmaya imza atanlar bir gün tarih affetmeyecek, bunu düşünmüştür. Ve Tevfik Paşa bu antlaşmayı imzalamadan İstanbul'a geri dönmüştür. Barış Antlaşması'nın, yani sözde Barış Antlaşması'nın bir an önce imzalanmasını isteyen İngilizler desteklediği Yunan kuvvetlerini yirmi iki Haziran bin dokuz yüz yirmi yılında saldırıya, ileri taarruza geçirterek Bursa ve Uşak çizgisini aşarak Batı Anadolu'da işgallere başlattılar ve ardından Edirne Kırklareli dediğimiz Doğu Trakya'yı işgal ettiler. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yirmide arkadaşlar. Bundan Osmanlı yöneticileri de ne olacaktır? Rahatsız olacaktır. İstanbul hükümeti Yunan kuvvetlerinin İstanbul önlerine kadar gelmesi üzerine San Remo taslağını onaylayacaklarını mecbur kalıp bildirmişlerdir. Şimdi San Remo konferansında Sevr Antlaşması'nın taslağı hazırlandı. Bizim için ayrı bir konferans düzenlendi. Biz bunu ilk başta kabul etmedik. Tevfik Paşa geri döndü, reddetti, imzalamadı. Biz bunu kabul edelim diye İngiltere'nin gazıyla Yunanistan, hani Asya felaketine çıkmıştı ya arkadaşlar. Sözde bizi Batı Anadolu'yu, işte İstanbul'u ya da Doğu Trakya'yı bizden alacaktı. İşte Yunanistan'a ileri taarruzu yaptırdılar ve Bursa civarına kadar ve Doğu Trakya'yı da elle geçirerek İstanbul önlerine kadar Yunanistan ülkemizi işgal etti. Ve Osmanlı Devleti bu süreçte mecbur kalarak Sanremo taslağını yani Sevr Antlaşması'na imza atacağını bildirdi. Öncelikle Padişah altıncı Mehmet Vahdettin kırk kişilik bir saltanat şurası toplayarak taslağı onaylamıştır. Bu taslak Paris'e gönderilen bir heyet tarafından Sevr Barış Antlaşması adıyla imzalanacaktır. Kim Osmanlı adına Paris'e gitti, buna imza attı? Rıza Tevfik, Bağdatlı Hadi Paşa ve Reşat Halis arkadaşlar. Burada da fotoğraflarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu uzun boylu olan bu damat Ferit. Bu o dönemin sadrazamı, yani başbakan statüsünde diyebiliriz. Ve diğer isimler Rıza Tevfik, Bağdatlı Hadi Paşa ve Reşat Halis, Osmanlı adına Sevr Antlaşması'nı Paris'te imzalayan üç isimdir. Şimdi haritaya bakın arkadaşlar. Bakın, eğer Sevr Antlaşması hayatta olsaydı ya da biz Türk tarafı olarak Mustafa Kemal'in başlatmış olduğu taraf olarak Sevr Antlaşması'nı eğer kabul etmiş olsaydık Osmanlı'ya verilen sınırlar şurada gördüğünüz beyaz alanda arkadaşlar. Burası. Yani İç Anadolu bölgesi ve Sivas'ın birazcık da aşağıları. Diğer toprakları kendi aralarında pay etmişlerdir. Biz Anadolu direnişini, Türk İstiklal Savaşı'nı Sevr Antlaşması'nı kabul etmediğimiz için yaptık. Yani bugün şu haritadaki sınırların yüzde sekseni, yüzde doksanı şu anda bizim. Niye? Savaştık, Sevr Antlaşması'nı reddettik, İstiklal Savaşı'nı verdik, kazandık ve Lozan Barış Antlaşması'yla ülkemizin tapusunu tüm dünyaya duyurduk arkadaşlar. Sözde barış olan Sevr Antlaşması'na göre bir daha söylüyorum, şu beyaz arazi Osmanlı'nın elinde olacaktı. Diğerleri mesela şuradaki e, mor renk olan kimin olacaktı ortalama? İzmir bölgesi zaten kimindi arkadaşlar? E, Yunanistan'ın. Şu kırmızımsı olan yerler işte İtalyanların, sonra Fransızların, sonra Ermenilerin, İngilizlerin, yani ülkemizi paylaşacaklardı akılları sıra. Fakat Yüce Türk milleti buna müsaade etmedi. Sevr Antlaşması'nın koşullarına bir bakalım şöyle. Haritaya da bir daha bakın arkadaşlar, dikkatli bakın. Boğazlar, yani İstanbul ve Çanakkale boğazları tüm devletlerin savaş ve ticaret gemilerine açık olacak. Türklerin etkisinin olmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek maddesi var.
Ege bölgesinin büyük bir bölümü İzmir dahil ve Trakya'daki Midye Enez çizgisinin batısındaki bütün topraklar Yunanistan'a verilecek. Osmanlı Devleti'nin sınırları İstanbul ve dolaylarıyla Anadolu'nun küçük bir bölümüyle sınırlandırılacak. Ya sözde Barış Antlaşması, Sevr Antlaşması'nın maddeleri bunlar. Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni ve Kürt devletleri kurulacak. Antalya ve Konya dahil olmak üzere birleştirilen bölgeler İtalyanlara verilecek. Adana, Sivas ve Malatya dolayları birleştirilip Fransızlara verilecek. Osmanlı Devleti sınırları içerisinde bulunan Arap ülkeleri İngiliz ve Fransızlar arasında paylaştırılıp manda altına alınacak. Manda da zaten yirmi birinci yüzyılın sömürgeciliğinin adıydı arkadaşlar. Hani sen gelişmemiş bir devletsin, ben gelişmiş bir devletim. Seni geliştirme bahanesiyle yeraltı ve yerüstü kaynaklarını manda ve himayemi altına alıyorum. Sömürgeciliğin isim değiştirmiş halidir. Osmanlı iç güvenliğini sağlamak amacıyla elli bin yedi yüz kişiye yakın ordu bulunduracak. Ancak ağır silah olmayacak. Ya bu nedir ya? Yani atıyorum senin o gün e, beş yüz bin tane askerin varsa adamlar sana diyor ki elli bin tanesi olacak. O da sadece iç güvenliğini sağla diye. Yani bu ne demek? Bu Osmanlı ülkesinin resmen açık açık işgal etmek demek arkadaşlar. Bir de bir ordun yoksa zaten kolun kanadın yoktur. Fiilen bitmişsindir orada. Kapitülasyonlardan, yani ticari ayrıcalıklardan bütün devletler faydalanacak ve kapitülasyonların içeriği de genişletilecek. Zaten kapitülasyonlar Osmanlı'yı ekonomik anlamda batıran olaylardan bir tanesiydi. Azınlıklara Türklerden daha geniş haklar tanınacak. Osmanlı Devleti anlaşma koşullarına uymazsa tehdit ediyorlar bakın. İstanbul elinden alınacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar bakın Sevr Antlaşması Yüce Türk milletini yok etmek amacıyla hazırlanan bir antlaşmadır. Osmanlı Mebusan Meclisi'nin onayından geçmediği için, yani bakın şöyle bir şey var, şunu unutmayın. Şimdi Osmanlı Devleti'nde hani bir anayasa vardı, Kanuni Esasi adı altında. Bu anayasada bin dokuz yüz dokuz ikinci Meşrutiyet yıllarında bazı değişiklikler yapılmıştı. Mesela yapılan değişikliklerden bir tanesi şuydu. Osmanlı Devleti'nin imzalayacağı bir antlaşma, yani barış antlaşmasının kararını milletin meclisi olan Meclisi Mebusan verir diyor. Osmanlı Anayasası diyor bunu. Şimdi bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Savaşı'ndan beri Meclis-i Mebusan, yani antlaşmaya karar verecek olan merci meclis kapalı.
Yani bu Sevr Antlaşması'nın hukuki anlamda yasal, meşru olabilmesi için ne gerekiyor? Meclis-i Mebusan'ın onayından geçmesi gerekiyor. Fakat meclis o gün kapalı. Saltanat Şurası onaylamış sadece arkadaşlar. O zaman şunu unutmayın arkadaşlar. Kanunu Esasi anayasasına aykırı olduğu için Osmanlı milletinin, yani Türk milletinin iradesine uymadığı için, Meclis-i Mebusan'ın onayından geçmediği için, Ankara'da yeni açılan Büyük Millet Meclisi'nin onayından geçmediği için Sevr Antlaşması ölü doğan bir antlaşmadır. Hiçbir zaman hayat bulmamıştır. Meşru, yasal, hukuki değildir. Ve Osmanlı Devleti'nin de imzaladığı son antlaşmadır diyebiliriz. Not olarak Sevr Antlaşması ulusal bir meclis tarafından onaylanmadığı için ölü doğan bir çocuktur arkadaşlar. Unutmayın, hayata geçmemiştir. Şimdi sevgili gençler, burada İstiklal Savaşı, yani dokuzuncu haftamızın ikinci dersinin konusu İstiklal Savaşı'ndaki cephelere bakacağız. İlk başta üç tane cephemiz var. Bunlardan birincisi Doğu Cephesi, genelde Ermenilerle mücadele ettiğimiz. İkincisi Güney Cephesi, genelde Fransızlar yine Ermenilerle mücadele edilen ve asıl savaşın yaşandığı, Atatürk'ün kuracağı düzenli Türk ordusunun asıl savaşacağı mekan olan Batı Cephesi'dir. Bugünkü dersimizde Doğu Cephesi ve Güney Cephesi ile ilgili bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta şunu bilelim. Biz kimlerle sıcak çatışmaya girdik? Kurtuluş dediğimiz İstiklal Savaşı'nda. Ermenistan'la silahlı çatışmaya girdiniz. Fransızlarla girdiniz. Yunanistan'la girdiniz arkadaşlar. Ama İngiltere ve İtalyanlarla herhangi bir silahlı çatışmaya girmediniz. Sonra Güney cephesine bakalım. Şimdi arkadaşlar Güney cephesi Fransa ve Ermenilere karşı bölgedeki halk, milliyetçi halkımız Kuvayi Milliye ruhuyla savaşmıştır. Yani milis güçler savaştı arkadaşlar burada. Yani Antep, Urfa, Maraş bölgelerinin ilk başta İngilizler tarafından işgal edilip sonra işgal hakkının Fransızlara verilmesiyle beraber bölge insanı, bölgedeki milliyetçi insanlarımız Kuvayi Milliye ruhuyla elinin silahını aldı ve Fransızlara karşı vatan savunması içerisine girdi. Maraş, Urfa, Antep gibi şehirler düşmana karşı savaşarak kendilerini kurtardılar.
Bazı önemli isimler var arkadaşlar. Allah ruhlarını şad eylesin. Bunları da bir bilmek gerekiyor. Antep'te Şahin Bey. Düşman beni öldürmeden buraya giremez demiş yani. Maraş'ta Sütçü İmam ve Rıdvan Hoca. Rıdvan Hoca diyor ki mesela biz burada diyor Fransızların bayrağı altında namaz kılıyoruz ama diyor bu kıldığımız namaz kabul olmaz diyor. Yani insanları direnişe geçirmeye çalışıyor. Yani şekilde Sütçü İmam. Yani Fransızların laf attığı e, kadınlarımıza karşı belindeki tabancasını çıkartarak orada iki tane Fransız askerini öldürüp direnişi başlatan adamdır. Urfa'da Ali Sahip arkadaşlar. Bu isimler önemli isimlerdir. Bu isimler direnişi başlatan liderlerdir diyeceğiz. Şimdi e, Batı cephesinde düzenli ordumuzun Yunanistan'a karşı kazandığı Sakarya Meydan Muharebesi sonunda Güney cephesinde iş, bizi işgal etmeye çalışan Fransızlarla Ankara Antlaşması imzalanarak ve bu Ankara Antlaşması ile beraber de Fransızlar bölgeden çekiliyor ve Güney cephesi kapandı. O zaman unutmayın, Batı cephesinde düzenli ordunun Yunanistan'a karşı aldığı zaferler, Güney cephesindeki Fransızların ya Türkler güçlendi biz bunlarla baş edemeyeceğiz deyip Ankara Antlaşması'nı imzalayarak ülkemizden gitmişlerdir. O zaman arkadaşlar Fransa ülkemizden çekilen ikinci itilaf devleti olarak bizim karşımıza çıkmaktadır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Güney cephesinde Antep, Urfa, Maraş gibi şehirlerimizde yaşayan vatansever insanları Kuvayi Milliye ruhuyla düşmana karşı kahramanca müdahale, mücadele etmişlerdir. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bu şehirlere bazı şerefli ünvanlar verilmiştir. Mesela Antep'e Gazi ünvanı bin dokuz yüz yirmi bir yılında verilecektir ve iki bin sekiz yılında da İstiklal Madalyası şehre veriliyor. Maraş'a Kahraman ünvanı bin dokuz yüz yetmiş üçte veriliyor. bin dokuz yüz yirmi beşlerde İstiklal Madalyası veriliyor. Urfa'ya Şanlı ünvanı bin dokuz yüz seksen dört yılında veriliyor. Yani şanlı, kahraman, gazi bunlar öyle havadan gelen ünvanlar değildir. Bunlar bölgedeki insanların milliyetçilik doğrultusunda Kuvayi Milliye ruhuyla Fransızlara karşı yapmış olduğu mücadele sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vermiş olduğu ünvanlardır diyeceğiz. Kahramanlık ünvanlarıdır. Güney Akdeniz'i işgal eden İtalya, Antalya, Konya civarı, İtalya'ya karşı bir cephe oluşturulmadı arkadaşlar ve bir savaş da yapılmadı. İtalya, Batı cephesinde düzenli ordumuzun Yunanistan'a karşı almış olduğu zaferlerden biri olan İkinci İnönü Zaferi'nin kazanılmasıyla ülkemizden çekilen birinci İtilaf Devleti oldu. Ve Sakarya Meydan Muharebesi'ni biz kazandıktan sonra İtalya tamamen bizim ülkemizden gitmiştir arkadaşlar. O zaman şunu bilelim. Bir, bizim ülkemizden çekilen ilk İtilaf Devleti İtalya. Bizim ülkemizden çekilen ikinci İtilaf Devleti Fransa'dır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Doğu cephesine bakalım arkadaşlar. Şimdi Doğu cephesinde evet, Allah ruhunu şad eylesin, meşhur komutanımız Kazım Karabekir Paşa, yetim babası olarak da kendisi bilinir arkadaşlar. Şimdi Doğu bölgesinde Ermenistan Kars'ı işgal eder. Gürcistan Artvin, Şavşat, Ardanuç ve Batum'u işgal eder. on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa ve birlikleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlanarak Kars, Sarıkamış, Iğdır bölgelerine kadar geri aldılar. Yani Gürcüler girdikleri yerden çıkartıldılar. Türkiye Büyük Millet Meclisi o dönemde Gürcistan'a ultimatom verip Batum Sözleşmesi'ni imzaladı. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de. Bu sözleşmeyle Ankara'da ilk elçilik açan devlet Gürcistan oldu. Ve böylece Sovyet Rusya'dan gelecek yardımların önü de açılmış oldu. Unutmayın arkadaşlar, o dönemde Rusya'da yeni bir devlet kuruldu. S S C B yani Sovyet Rus Devleti kuruldu. Sovyet Rus Devleti güney sınırlarında yani Anadolu'da emperyalist bir İngiltere'yi görmektense, Yunanistan'ı, Fransız'ı görmektense bağımsız bir Türkiye'yi görmeyi tercih ettiği için İstiklal Savaşı'mızda bize maddi ve manevi yardım Ruslar yapmıştır. Unutmuyoruz bu bilgiyi. Doğu cephesi bin dokuz yüz yirmi bir yılında Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan bölgeleri Sovyet Rusya'ya katılacaklardır. İşin ilginç tarafı burada bir bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmi bir arasında Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan gibi üç tane devlet kuruluyor. Fakat bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sovyet Rusya bu bölgeleri kendi topraklarına ne yapacaktır arkadaşlar? Katacaktır. Doğu cephesinde Ermenistan ile üç Aralık bin dokuz yüz yirmide Gümrü Antlaşması imzalanıyor. Şimdi bu antlaşma bizim için çok önemli. Gerek K P S S'de gerek e, üniversite sınavlarında hep soruları geldi. İyi dinliyoruz arkadaşlar. Gümrü Antlaşması Ermenilerle Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında imzalandı. Gümrü Antlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda imzaladığı ilk antlaşmadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk askeri başarısı Ermenilere karşıdır. Doğu sınırımızı ilgilendiren ilk antlaşmadır. İkincisi Moskova, üçüncüsü Kars Antlaşması.
Ermenistan, Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlettir. Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul eden ilk devlettir. Doğu cephesi fiilen kapandı. Bakın arkadaşlar, biz Doğu'da kimle savaşıyoruz? Ermenistan, Ermenilerle savaşıyoruz. Ama Ruslar da tehlike. Hani tam Ruslar bize yardım etti ama o gün ben bilmiyorum ki. Belki onlar da bizi işgal edecek. O yüzden cephe kapandı demiyorum bakın. Sadece fiilen kapandı. Doğu cephesinin tamamen kapatılacağı olay Rusya ile imzalayacağımız Moskova Antlaşması'dır. Ama Ermenilerle Gümrü Antlaşması'nı yapınca cephe fiilen kapandığı için, yani savaştığın kişilerle barış yaptığın için askeri birliklerin bir kısmı Batı cephesine de kaydırılacaktır. Türkiye kelimesi coğrafi anlamda ilk kez Gümrü Antlaşması'nda kullanılmıştır. Savaş konusunda e, Ermeni sorunu ortadan kalktı. Ve Sovyet Rusya'dan gelecek yardımların da önü açıldı arkadaşlar. Ermeni sorunu deyince sözde soykırımdan bahsetmiyorum. Ee, Ermeni sorunu dediğim, yani Ermenilerle sürekli bizim oradaki o dönemdeki yaptığımız savaşlarla ilgili konuşuyorum arkadaşlar. Diyerek bugünkü Sevr Antlaşması, e, Güney Cephesi ve Batı Cephesi konularını bitirdik arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde de e, Güney ve Doğu Cephesini bitirdik. Sırada Batı Cephesi var. Asıl savaşın yaşanıldığı cepheye bakacağız. Ders videolarımız e, dokuzuncu haftanın ki on ikinci sınıflar için bitti arkadaşlar. Bunları sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Sevdamız da davamız da sizsiniz. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.